Herkese merhaba arkadaşlar. Tarım Kredi beş Mayıs aktüelini inceliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyicilerimizin yüzde doksanı abone olmadan izliyor. Tarım Kredi bir kilogram çay yüz doksan dokuz lira. Donuk tavuk seksen lira. Bakbi donuk tavuk kilogram yüz doksan dokuz lira. Donuk soslu dana döner iki yüz gram yüz on dokuz lira doksan kuruş. Eti pizza kraker dokuz lira elli kuruş. Eti pop kek çeşitleri yedi lira kırk beş kuruş. Eti susamlı çubuk kraker on yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi sade kremalı bisküvi altı lira doksan kuruş. Dukaş ketçap mayonez eko paket yetmiş beş lira. Ülker Kekstra jöle bol yedi lira yirmi beş kuruş. Torku gofret çeşitleri yirmi altı lira doksan kuruş. Tarım Kredi ton balığı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi kangal sucuk altı yüz on dokuz lira doksan kuruş kilogramı. Torku süzme peynir sekiz yüz elli gram yüz kırk beş lira doksan kuruş. Tarım Kredi tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram iki yüz doksan dokuz lira. Tarım Kredi dana burger köfte üç yüz altmış gram yüz yetmiş beş lira. seksen beş lira. Tarım Kredi tam yağlı yoğurt üç yüz gram yüz on beş lira. Tarım Kredi gezen tavuk yumurtası onlu seksen beş lira. Yarım yağlı yoğurt iki bin beş yüz gram yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Tamek vişne reçeli doksan dokuz lira, çeşitleri mevcut. Omo renkli ve beyazlar için yedi buçuk kilogram iki yüz yetmiş beş lira. Dardanel ton balığı yüz beş lira. Tarsüt tam yağlı kaşar peynir yedi yüz gram iki yüz beş lira. Tarım Kredi kakao fındık kreması altmış dört lira elli kuruş. Bingo Soft yumuşatıcı yüz on dokuz lira doksan kuruş. Familia kağıt havlu on altılı yüz altmış dört lira doksan kuruş. Anadolu Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz on dokuz lira doksan kuruş. Anadolu nohut bir kilogram elli iki lira elli kuruş. Ülker çizi kraker otuz dört lira doksan kuruş. Ülker çizi kraker peynirli otuz dokuz lira doksan kuruş. Cif krem çeşitleri yetmiş dört lira doksan kuruş. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elit sıvı sabun çeşitleri dört litre doksan dört lira doksan kuruş. Elit peçete yüzlü yirmi bir lira elli kuruş.
Sarıyer gazlı içecek çeşitleri bir litre yirmi bir lira elli kuruş. Tarım Kredi meyve suyu çeşitleri bir litre kırk iki lira doksan kuruş. Tarım Kredi helva çeşitleri beş yüz gram elli iki lira elli kuruş. Eti Karam on yedi lira doksan kuruş. Eti Burçak üçlü kırk iki lira doksan kuruş. Eti Nero kakaolu üç yüz gram otuz dokuz lira doksan kuruş. Kara Sevda siyah çekirdek on sekiz lira doksan kuruş. Eti Ahenk on yedi lira doksan kuruş.